Neden mi geldim? Mesaj atıp aşağı çağırdın.
Öyle mi?
Evet, şu şuna bak, mesajını aldım işte burada.
Allah'ım ya. Ben sana mesaj falan... Bayhan'ın babası tek başına buraya gelmemeliydin. Kimsin sen? Kimsin sen? Ah! Dur! Dur!
Ne oldu Zoya?
Teyze, burada bir adam vardı. Bayhan'ın babasını öldürmeye çalıştı, onu öldürmeye çalıştı. Buraya neden geldin yenge? Bayhan'ın babası öldü diye bakmaya mı? O adamı sen gönderdin değil mi?
Kimi? Adımı lekelemek için böyle suçlamalar yapmayı bırak artık Zoya.
Suçlama falan yapmıyorum ben. Ve burada olduğunun kanıtı da bu.
Bu senin de olabilir.
Bak yenge, ateşle oynuyorsun, anladın mı? Unutma, sen de bir gün yanabilirsin yenge. Bugün kanıtım yok. Ama bir gün olacak.
O zaman o gün konuş benimle. Anladın mı?
O gün bana yönelttiğin suçlamayı bugün hayata geçireceğim Hümeyra.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak! İmdat!
Lütfen beni affet. Ben kabul ediyorum. Hata yaptım. Bir daha yapmayacağım, söz. Lütfen. Lütfen hayatımı mahvetme. Lütfen. Bırak beni lütfen. Bırak. Lütfen bırak beni. Bırak.
Birisini aşağılamak nasıl oluyormuş ha? İstersem şu anda senden intikam alabilirim. Ama ben düşmanlarıma bile iyi davranmayı inanırım. Senin gibi alçalamam. Hümeyra kız olmana rağmen kızlara karşı işlenen iğrenç bir suçla alay ettin. Beni haksızca suçlamadan önce en azından gerçekten bu acıyı yaşayan kızları düşünmeliydin Hümeyra. Bu senin için sadece bir laftı. Ama o laf benim şerefimi yok etti.
Ne olursa olsun teyze, o adamı gönderen yengemdi.
Haklı olabilirsin.
O her şeyi yapar.
Allah'a şükürler olsun ki Raşit şu an iyi. Onu bugün bir kez daha kurtardın kızım. Ama senin de dinlenmen gerekiyor.
Allah bilir uyuyalı ne kadar oldu. Biraz dinlen Zoya. Biz Raşit'in yanındayız.
Ama teyze, lütfen çok dikkat edin. O her şeyi yapabilir.
Anlıyorum. Dikkat edeceğim. Hadi.
Kanıt olmadan kimse ona zarar veremez. Ne biz ne de polis. Ama yine de uyanık olmalıyız.
Bu ne saçmalık. Bir işi bile doğru düzgün yapamadı. Şimdi beni iyi dinle. Dün seni çağırdığım yerde benimle buluş. Bu hikayenin başladığı yerde. Anladın mı beni? Ve bu sefer hata yapmamalısın.
Allah'ım ya. Eminim yengem o saldırganla konuşuyordu. Onu gizli bir yerde buluşmaya çağırıyor eminim. Ama nereye? Onu takip etmem gerek. Onu suçüstü yakalamaktan daha büyük bir kanıt olabilir mi? Artık geceleyin nereye giderse gitsin, gözüm her zaman üzerinde olacak. Bakalım bu hikaye nerede başlamış? Bunu anlamanın bir yolu vardır mutlaka.
Kuş kafese girdi gibi görünüyor. Bu kavga çok uzun sürdü Zoya. Artık sona ermesi gerek. Ve bu hikaye başladığı yerde artık bitecek.
Allah'ım ya, yengemin sorunu ne? Neden bu saatte bebek fabrikasına geldi ki?
Av tuzağa düştü. İşini yap hadi.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.